sekiz Eylül iki bin yirmi dört Pazar günü Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı koordinesinde bir jandarma arama kurtarma timi, iki sualtı kurtarma timi, iki jandarma özel harekat timi, iki komando timi, bir iz takip köpek unsuru, iki kadavra köpek unsuru, bir arama kurtarma köpeği, bir drone ve iki yeraltı görüntüleme cihazı ile mahallenin yakınından geçen Eğer Tutmaz Deresi'nde yapılan aramada kayıp çocuk Narin Güran en son görüldüğünde üzerinde bulunan şahsi kıyafetleriyle birlikte dere kenarında çuval içerisinde üzeri taşla gizlenmiş vaziyette sabah saat sıfır sekiz kırk beş sıralarında maalesef ölü olarak bulunmuştu. İlk bulgulara göre kayıp Narin Güran'ın öldürüldükten sonra bir çuvalın içerisine konup dere kenarına getirildiği, burada çuvalla birlikte derenin kenarında suyun içerisine yerleştirildiği, üzerinin ağaç dalları ve taşlarla şüphe uyandırmayacak şekilde ve doğal bir görüntü verilerek kapatıldığı anlaşılmıştır. Daha önce aranılan tüm bölgelerin yeniden aranması çalışmamız kapsamında Eğer Tutmaz Deresi'nin bu bölgesi yeniden aranmış ve uzman jandarma J A K ve J Ö H ekiplerimizce kayıp kızımızın cenazesine, cesedine ulaşılmıştır. Kızımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Başımız sağ olsun. Teşekkür ederim.